Bust up in the club with no guest list. Them other artists, I keep them all restless. I'ma bust up in the club with no guest list. Them other artists, I keep them all restless.
Herkese yeni PUBG Mobile Lite videosundan selamlar. Arkadaşlar bugün efsane, psikodelik, manyodelik, çılgın delik, efsane bir fight döndü stadyumda. Çok güzeldi. Oyun zaten stadyum ve Tokilerde bitti. Çok güzel bir keyifle izleyeceğiniz bir maçtı. Hadi o zaman videoya başlayalım. Discord sunucumuz açıklama kısmındaki linkte. Nimo TV yayınlarımızda her gün saat 9 ve 10 arası açıklama kısmındaki linkte. Hadi videoya geçelim. <laughs> Azat silah yok Azat. Azat aşağı geleceğim. Azat hala yukarıda. Galiba silah buldum Azat, geliyorum. Tamam geliyorum. Atla atla atla. Arbalet severiz. Bir şu arbalette iki kişi öldürüyormuşum. Yani arbalet daha önce hiç kullanmadım abi. Bu arada adam çok güzel yedi. Aa, bir adam daha, hop takım arkadaşı kesin. Bir arbalet yedin kankam, senin kurtuluşun yok. Gelme gel. Ya ben sana ne dedim oğlum, gelme. Gelme ya, ne yapayım şimdi, gelme. Gelme dedim ya. Allah Allah. Ha, sen şimdi elimde arbalet diye bana sıkıyordun değil mi? Bekle bekle. Azat bitir Azat. Ha aynen. Şimdi bu adam bana dalga geçiyor ya. Yani elimde arbalet var diye onu öldüremeyeceğimi sanıyor. Bu arada Azat'ın lootu çok güzel ha. UMP ve M16. Azat çıkma yukarı. Pompalı adam var. Bak bak nasıl gidiyor, bak bak. Şimdi öl de görsen, bekle.
<laughs> Ben bu adamı, bu çocuğa gülmeyin de ne yapayım? Hop.
Yan tarafta adamlar var. Ben bir drop'a bakayım. Tamam, drop temiz. Güzel. De yan tarafta adamlar var. Araba geldi daha demin. Şöyle bandajı bassam mı ya? Sabırsızlanıyorum, şu adamları öldürmek istiyorum ya. Geldiler. Şöyle bir enerjimi içeyim de ne olur ne olmaz. Daha 25 kişi var. 26. Benle beraber. Zor ya. Yan binada az önce biri girdi. Ekrana bir şeyler oluyor. Ama benim jiroskopa bir şey oldu, bir dakika. Bir dakika, jiroskopa bir şey oluyor. Jiroskop bozuldu. Bak bak, sağ sola çeviriyorum, bir şeyler oluyor. Sola çeviriyorum sağa gidiyor. Sağa çeviriyorum sola gidiyor. Jiroskopa bir şey oldu. Jiroskop bir şey oldu. Jiroskopa bakayım. Evet, yan tarafta sıkıyor. Önümde. Aa, değmedi be. Reload'a bastım bilerek. Adam orada, sıkmayacağım. Ben de bilerek sıkmayacağım. Jiroskopa ne oldu ya? Tamam açıktı. Ne olduysa bir şeyler oldu jiroskop. Elim de terledi biliyor musun? Aa, adam geliyor. İki kişi. Üç kişi. Biri bot. İkisi takım, gerçek adam. Bakayım. Şöyle. Köşeye baka baka kafam bir hoş oldu. Tamam, aşağıdaki botu bitirecekler şimdi. Bitiriyorlar. Tamam, bitirdiler. Sultan Erdil. Seni Emredil yapacağım, bekle. Gel. Bak şimdi bota bak bak bak. Bak nasıl giriyor içeri Almış pompalıyı. Bak hasar bile veremedi. Bak hasar. Kapağın arkasında sen ne yapıyorsun lan? RP almış. Sultan Erdil. Kankam ben de Royal Pass alırım. Battle Coin'im var. Yani ben niye almayayım? Battle Royale mi? Neydi lan onun ismi?
Ya arkadaşlar, bana da PUBG Lite her gün bu oyunu tanıttığım için her video başı bana 5 BC veriyor. Yani çok ben de işte biriktiriyorum, her PUBG Mobile Lite videosu attığımda bana 5 BC verecek PUBG Lite. Çünkü PUBG Lite'ı tanıtıyorum ve şu an 500 aboneden çok olduğum ve izlenmelerim gitgide yükseldiği için zaten PUBG Mobile Lite bana her video başı 5 BC verecek ve ben de böylelikle 2 ay sonra falan işte direkt fullleyeceğim. 30 RP zaten Winner Pass. Ya Winner Pass'ı direkt 100, yani direkt 30'larım. Yani bütün görevlerini alırım. Zaten ben 30'ladığımda direkt olarak bana 1000 BC veriyor zaten. Hop kankam benim. Yumruk atma. Yumruk yok. Hop kral. Ah, kapıdan geçtim. <laughs> Neyse yani ben bu videoya attıktan sonra bana 5 BC gelecek PUBG Lite'tan. İşte onda bir geçen yine gelmişti. Videoyu geri sildim. Ama geri gitmedi. Adam var. Hop. Çok güzel. Leon King. Türk büyük ihtimal. Ben de ex Serhat kankam, hoş geldin. Nimo TV. <laughs> Nimo TV'de Ercan yazmış. Çok iyi oynuyorsun. Ya yok ya, o kadar iyi oynamıyorum. Şu an elim terli biraz da ondan. Ben hep yani ben normalde video çekmediğim zaman çok iyi oynarım ama video çektiğim zaman nedense çok kötü oynuyorum. İşte bu da böyle. Şu an en kötü oynayış hallerimden biri bu olabilir. Şu an hayvan gibi elim terliyor. Yani her elimin her yerinden ter akıyor. Şurada bir bug vardı. Kaldırırlar mı acaba? Bir deneyeceğim. Hadi. Hop. Olmadı. Burada bug vardı. Kaldırmışlar ya. Yok yok, kaldırmışlar. Ben yine biraz deneyeyim ya.
Şu an var ya, bu videonun montajı için 8 saat 9 saat olmuştur belki. Sürekli bir şey oluyor ya. Üf. Zaten ses kaydını sonradan yapıyorum, belli olmuştur. Jiroskoptan olmuyor diye düşündüm ama jiroskoptan da bir şey yani, jiroskop açık olunca da olmuyor, kapalı olunca da. Ay ne kadar yoruldum, daha bu videonun şeyi bitmedi ya. Daha 2 gün daha ona sürer. Bu neydi onun ismi, fragmanı bitmedi daha ya. Videonun daha fragmanını yapacağım. Zaten bıktım ya. Ben bu yüzden ya uğraşsam YouTube'da bir haftada 1000 abone çok rahat olurum ama uğraşmak istemiyorum çünkü çok uzun saatlerini alıyor ya. Bak şu videonun montajı için ne kadar çok uğraştım ya. Ki zaten yapamadım yani, çok uzun saatler istiyor. Ben de o yüzden kısa kısa işte ses efekti, bilmem ne efekti. O adam geldi, kar deneyeceğim. O <laughs> vuramadım. Hop M249 kardeşim, tanıştırayım botçuk. 89 mermi, işte 80 mermi. Güzel güzel. Adam var sandım var ya. Şimdi bekleyeceğiz yani, ne yapayım, bekleyeceğiz. Son 2 kişi. Hadi 14 kill alırsak çok güzel olur. Azat zaten maçtan çıktı. Ya bak beni dinlese şu maçta ölmeyecek ya. Benim mesela ekibim var, XTM kankam. Klanımız da var. Klanda mesela benim sözümden çıkan hep ölüyor. Ya da hani bizden ayrılan ölmüyor da biz ölüyoruz. Yani ne bir kişi eksik olacağız ne bir kişi fazla. Tam arkadaşlar, herkes birbirinin yanında olduğu sürece hiçbir şey olmaz ki. Geçen ya bu videodan saatler sonra arkadaşlar oynuyoruz. Şimdi mesela ben adamı görmedim. Azat görmüş, öldürdü. Çok güzel. Yani Azat gördü, öldürdü. Mesela böyle de çok iyi. Ondan sonra işte ben adam görmediğimde öbürleri öldürüyor. Ben adam gördüğümde onlar görmüyor, ben öldürüyorum. Güzel oluyor. Güvende oluyorum ve son bir kişi. Siz sohbeti tuttum ve son bir kişi. Büyük ihtimal alan ölecek. Bottur. En sona bot kaldıysa o %100 bottur. Eminim. Şimdi biter oyun. Yani hani PUBG Lite'da çok bot var diye söylemeyin yani. Çok bot yok. Kademenize göre. Ona kalırsa mobilde de çok bot var.
Yani öyle düşünün. Livik haritasıyla aynı. Ya mobilde de çok bot var ya, değil mi? Mobilde bak bot var, hile var. Arkadaşlar ben şu an PUBG Mobile'de Touch 3'üm. Win geldi bu arada. Touch 3'üm ve hile kaynıyor. O yüzden biraz daha PUBG Lite'a devam etmeye karar verdim. Çok güzel de oldu. Win'imizi aldık azatsız. İyi, güzel oldu. Güzel bir win. Geri dönüşün ilk maçı güzel bir win oldu. 13 kill. Serhat Ünen. 13 kill kardeşim benim. Çorba parası çıktı. Platin 5. İkili de çok güzel. Azat bu arada 85 hasar. 100.